Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Cuma, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Ee, ve bugün de Doğan'ın tatili olduğu için dışarıya çıkma kararı aldık. Arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Saat şu an on civarı. Urla'ya kahvaltıya gidiyoruz. Aslında öyle bir planımız yoktu. Ee, dün arkadaşlarıyla görüşmüştük. Bugün için e, herhangi bir şey yapacağımıza karar vermiştik ama ne yapacağımızı bilmiyorduk. Sabah e, onlar aradılar, kahvaltıya gidelim dediler. Biz de hay hay efendim dedik. Günaydın kocam. Günaydın de arkadaşlarıma.
Günaydın.
Doğan uyanır uyanmaz hazırlanıp evden çıktığımız için daha ayılamadı. Yarım saate gitmiş oluruz diye tahmin ediyorum. Çok da uzak değil zaten Urla bize. Gittiğimizde tekrar görüşürüz. Kilit sende değil mi? Arabanın anahtarı içeride mi kaldı? Araba kilitlemedi. Urla'ya geldik arkadaşlar. Güzelbahçe tarafında Vera Urla diye bir yere geldik. Arkadaşlarımız geldi. Onlar içerideler şu an. Biz de yanlarına geçiyoruz. Ne oldu? İçeride mi kalmış? Arabanın anahtarı içeride kalmıştı. Bakın. Hava da güneşli ama biraz böyle esiyor.
Burası deniz.
Deniz kıyısı olduğu için o yüzden şöyle hırkadır, trençtir onları aldık. Gidiyoruz. Ay şuraya bakın güzelliğe.
Her
Burada da her şeyi getiriyorlar. Biz sadece mecburen bütün eti dışarıdan alıyor.
şey iş, iş yapmıyor.
Bugün kendimiz yaparız bir şeyler. Akşama kadar beraber sadece...
Rüzgar var evet. Köz tutmaz.
Ben güne başlıyorum, uyanıyorum, kahvem hazır, karım yapmış oluyor. Kahvemi içiyorum.
Kadına söylediğin söz var işte.
Bu Hakan abinin şey değil mi? Bak bak.
Ama bence de sen sor. Çok
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz. Hoşçakalın. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Gidiyoruz mu?
Böyle kameranın önünden geçeceğim, sen çekim yapar.
Hadi çek, geç.
Kartalı çek, kartalı.
Kartalı mı çekeyim hemen? <laughs> Şöylece bir yere geldik arkadaşlarım, bakın. Urla'da Vera Otel diye geçiyor. Vera Urla. Şuraya geldik arkadaşlarım. Fena değildi. Kocam. Kocam kocam ne yapıyorsun?
Ne yapalım, yürüyoruz.
Yürüyoruz mu? Arkadaşlar Doğan ne getirdi yanında bilin bakalım.
Nargile takımıyla dolaşıyoruz ya.
Görünüyor mu poşet? Adam nargile takımını da yanında getirdi ya.
Nargile takımıyla.
Hava bayağı iyi ama güzel.
Burası.
Neresi? Ha tamam.
Sıcaktan şey yapmış.
Ne yapıyorsun?
Şerbeti at.
Nargile.
Baklava yapıyoruz arkadaşlar.
Bu da nargile, bu da nargile yani.
Bizde takım çok.
Ya ben de nargile kokusu
Doğan bir şey diyeceğim bak, bunun içinde de
Alacağım ben ona sipariş veririm. Ama şu var ya, yaşamaz mısın ya? Bu Ilgaz'ın mı?
o benim.
Güzel mi kahveniz bari? Nargile yapma ablası. Hiç içemiyor normalde. Aynen. <coughs> Ama
Tam ülkücü bıyığına döndü arkadaşım.
ya. Biz de alacağız da bunu seviyoruz işte.
Evet, biz biraz önce gördüğünüz gibi Çeşmealtı tarafındaydık. Arkadaşlarımızın babasının dönercisi var. Biraz orada oturduk. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi çıktık. Urla'ya gidiyoruz değil mi Doğan?
Bilmiyorum.
Sanat Sokağı tarafına gidiyoruz daha doğrusu.
Neresi?
Sanat Sokağı'na gideceğiz. Orada oturacağız. Bir kahvedir, bir bir şeydir içeriz artık. Biraz da geziniriz. Oranın pazarı falan da varmış herhalde. Antikacılar falan varmış. Oraya gideriz dedik ve günde bu şekilde devam ediyor. Böyle geziyoruz. Hava da bayağı güzel bu arada yani e, sıcak. Çok soğuk değil açıkçası. Güzel, kapının önünde oturduk, nargilemizi falan da içtik yani.
O arabanın cevheri güvenliğimden. Bak şimdi koşturacak mı?
Günaydın aşkım.
Günaydın kuşum.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Aferin.
Hocam kahve.
Az bir şey içerim varsa sıcaksa. Değilse kalsın.
Herkese yeni bir günden merhaba. En son görüntülerden sonra çok fazla bir şey çekemedim. Size de bugün bir merhaba demek istedim. Kahvaltımızı yaptık ve çok sakin ilerleyen bir gün oluyor açıkçası. Kargom geldi. Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. Bu arada hava da birazcık kapattı. O yüzden böyle tam da dinlenme modundayız aslına bakarsanız. Doğan içeride uzanıyor. Ben yine aynı şekilde burada kahvemi falan içtim, bakımlarımı yaptım. Çok sakin ilerlediğimiz bir gün oluyor. Doğan birazdan dışarıya çıkacak. Muhtemelen o arada da ben ev işlerimi hallederim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir kargom geldi. Avon'dan birkaç parça bir şeyler sipariş etmiştim. Avon'un kendi internet sitesinden sipariş ettim. Geçenlerde böyle internette dolanan bir arkadaşımın Avon'dan kullandığı parfümleri gördüm ve benim de çok eskiden beri sevdiğim bir parfüm vardı. Wish of Love, belki bilirsiniz. Aklıma o geldi ve ona bir bakayım dedim. Kampanya var mıdır, nedir, ne değildir derken fiyatı gayet uygun geldi ve e, almak istedim. Onun yanında birkaç parça daha bir şeyler aldım hatta. Şimdi onları hazır gelmişken sizinle beraber açalım istiyorum. Parfüm, bunu ben lisede çok kullanıyordum. Yine aynı şekilde lisenin ardından da çok kullanmaya devam ettim ama yaklaşık iki üç senedir hiç kullanmıyorum. Belki daha bile fazladır. Seviyorum bunun kokusunu. Tam böyle yaz kokusu. Şimdi hemen. Sonra onun yanında bir de Pure Blanca aldım. Biliyorsunuz ki Pure Blanca da yine aynı şekilde çok kullanılan parfümü Avon'un. Şimdi zaten çok severek kullanmıştım zamanında. Dudak lip oil'inden söyledim. Yani dudak yağı daha doğru. Doğru mu göndermişler rengini? Evet, açık rengini söylemiştim ben. Bu da bayağı güzel böyle ışıltı veriyor. Yazın makyajlarda güzel olur diye düşündüm. Bir de şöyle bir şey göndermişler. Duş jeli. Bunu hediye ürün olarak göndermişler. Bunu da deneyip yine daha önce hiç denemedim. Bilmiyorum. Kokusuna bir bakalım. Aynı Sefa ve Ölmez Çiçeği özlü duş jeli diyor. Daha önce hiç denemedim. Umarım güzeldir. Dener. Bununla da alakalı size görüşlerimi bildiririm zaten. Böyle iki tane tester göndermişler. Cilt tipleri için olanlarını gönderiyorlar zaten. Bunları yine aynı şekilde deneriz, bakarız diye düşünüyorum. Şimdi bu şekilde ben buraları bir toparlayayım. Bir şeyler yaptıkça açıyorum kamerayı. Şu an zaten Doğan'ın uyanmasını ve çıkmasını bekliyorum.
Ondan sonra tekrar günümüze devam ederiz. Tekrardan selam. Evi şöyle bir derledim, toparladım. Sırada da böyle bir yandan telefona bakarken Instagram'da patatesli kek gördüm ve canım gerçekten çok istedi. Hemen mutfağa geldim. Hem akşam yemeğine, diğer yemeklerin yanına ek olur diye düşündüm. Patatesli kek yapacağız. Ben iki kişilik yapacağım, yani kendimize göre yapacağım. Eğer daha fazlasını da isterseniz yine ölçüleri yükselterek yapabilirsiniz. Ben iki kişi olduğumuz için kendimize kadar yapacağım. Ee, burada şimdi malzemelerim var. Gelin onları göstereyim size. Bir yumurtam var. Bir adet kabartma. Bir tane patates doğradım. Şu şekilde küp küp oldu. Küçük boy soğan doğradım. Ee, yarım çay bardağından biraz fazla yağım var. Yine bir küçük bardak, bu yaklaşık yüz milim falan yapıyor su bardağına göre. Yoğurdum var. Biraz böyle lor peyniri kullandım. Dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz var. Bu şekilde karıştırdım. Normalde ölçüler genelde tam oluyor. Yani bir su bardağı yağ şeklinde ve bir su bardağı yoğurt şeklinde oluyor. Ee, aynı zamanda da üç tane yumurta da kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi az olduğumuz için, yani sadece Doğan'la ikimiz olduğumuz için azaltarak kullandım ölçülerimi. Biliyorsunuz kek tariflerinde de genelde azaltıyorum. iki kişilik, üç kişilik yapmaya gayret gösteriyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen başlayalım. Önce yumurtalarımı kıracağım. Yağını koyuyorum. Zaten biraz böyle çırpılacak bu. Yoğurdunu koyuyorum. Baharatlarını koyuyorum. Zamanlarda her şeyi o kadar çok tuzlu yapıyorum ki umarım bu da çok tuzlu olmaz. Şöyle peyniri koyuyorum. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ben evde lor olduğu için lor kullanmak istedim. Bunları şimdi bir güzel homojenleşene kadar çırpacağım. Bir yandan fırınımı da açayım. Bir su bardağı un koyacağım. Bir pakette hamur kabartma tozu kullanıyorum. Bakın kıvamı böyle katı bir kıvam oluyor zaten. Çok sulu bir kıvamı da olmuyor. Normal kek kıvamından biraz daha katı oluyor. Bakın kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi en son olarak soğanımı de ekliyorum. Evet, bu şekilde bütün malzeme karıştı gördüğünüz üzere. Böyle küçük bir borcamım var biliyorsunuz. Bunun için hemen ben yağlı kağıt koydum. Daha kolay olsun diye. Normal kek ayarında yüz seksen derecede yarım saat kırk dakika kadar pişecek. Şimdi şuraya kuru patlıcanla kuru domates attım. Bunu soğutup yoğurtlayınca acayip güzel oluyor. Üzerine de ben toz biberli yağ yakıyorum. Tam böyle mantı gibi oluyor kıvamı. Çok güzel bir şey oluyor. Ee, patatesli kekim de burada çıktı. Hemen örtü serdim üzerine dinlensin diye. Ay, çok güzel görünüyor bakın.
Şöyle daha da kabarıktı aslında da bekleyince biraz tabii ki indi. Hiç sorun değil. Bunun üzerine susam falan da atabiliyorsunuz. Çörek otu, susam ama ben atmadım. Hafif olsun istedim. Çok böyle susamı seven bir insan da değilim zaten. Birazcık sıcak ama ben bir parça böyle tadına bakmak istiyorum kıyıdan köşeden. Şu an tabii sıcak olduğu için, zaten altında yağlı kağıt olduğu için hemen çıktı. Bu arada maydanoz falan da koyabilirsiniz içine ama ben dediğim gibi kendi damak zevkimize göre yaptım. Ay, çok sıcak. Yani kötü diyecek halim yok zaten sonuçta. <laughs> Öyle değil mi? Doğan yine uyuzluk yapıp kesin bundan yemeyecek. İçini de şöyle size göstereyim. Sesime de bir şey oldu, konuşamıyorum. Bakın. Tam böyle kek kıvamında bir kıvamı oluyor. Ben böyle şeyleri çok severim. Ama Doğan asla sevmez. Mesela pırasalı da yapıyorum böyle. Mücver gibi kek kıvamına getirip atıyorum fırına. Acayip güzel oluyor. Ama Doğan hiç sevmiyor. E tek başına olunca da insanın canı böyle yemek istemiyor. Bundan böyle bugün yemezse biraz akşama annemlere geçeceğiz. Annemlere de götürürüm. Onlar yerler. Ama acayip iyi olmuş. Biraz daha yememek için kendimi zor tutuyorum. Tam yemeğinde yoksa yemek yiyemem. O yüzden yeterli bu kadar. Ama kesinlikle tavsiyemdir.
Tavsiyem size tavsiyem o kadar yani.